İmran bin Husayn radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre, Cüheyne kabilesinden bir kadın zina sonucu gebe kalmış olduğu halde Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi ve "Ey Allah'ın Resulü, had cezasını gerektiren bir suç işledim, cezamı ver" dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadının velisini çağırtıp getirtti ve ona "Bu kadına iyi bak, çocuğunu doğurunca onu bana getir" buyurdu. Adam aldığı talimatın gereğini yaptı ve kadını doğumdan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna getirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadının üzerine elbisesinin iyice bağlanmasını söyledi. Sıkı sıkı bağladılar. Sonra Hazreti Peygamber'in emri üzerine taşlanarak öldürüldü. Sonra da Resul-i Ekrem kadının cenaze namazını kıldırdı. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Hazreti Peygamber suçlu ve hastalara iyi davranır, bunu tavsiye ederdi. Suçu sabit olana hak ettiği cezayı vermek hem ona hem de topluma iyi davranmak demektir. iki. Hasta ve suçlulara iyi davranmak ve sabırla muamele etmek İslam ahlakının güzelliklerindendir. üç. Gebe kadın doğum yapıp temizleninceye kadar cezalandırılmaz. Çocuğu yaşıyorsa kendisi emzirmese bile çocuk sütten kesilinceye kadar cezası tehir edilir. dört. Recm ve benzeri cezalar sebebiyle öldürülen kimselerin cenaze namazı kılınır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifleri güzelce anlayabilmeyi nasip eylesin. Amin.